Evet. Sonunda bu kaydı alıyorum. Gerçi bu kaydı almam için iki maymun kabilesi üzerime ödül koydu. Şu an güvenli bir yerdeyim. En azından şimdilik. Neyse. Konuya döneyim. Önce bu garip dünyaya nasıl geldiğimi anlatayım. Anlatabildiğim kadar. Bundan dört milyon yıl önce. Gerçi, aslında sadece dokuz yıl olması gerekiyordu. Ben bir kozmonottum. Dünya yörüngesindeydim. O zamanlar gezegenin atmosferinde meydana gelen garip olayları incelemek için altı kozmonottan oluşan ekibimizle yörüngeye çıktık. Orada geçirdiğimiz altıncı günde merkezden bir sinyal geldi. Bize sadece şunu söylediler. Hemen uyku kapsüllerine girin. Sinyali gönderen adamın kim olduğunu bilmiyorduk. Ne olduğunu da bilmiyorduk. Ama biz dediklerini yaptık. Son bir kez kozmonot tayfama baktım. Ve sonrası yok. Uyandığımda kapsülün üzerindeki zaman sayacı dokuz yıl gösteriyordu. Ben de buna inandım. Hemen merkezle iletişime geçmeye çalıştım. Ama makine çalışmıyordu bile. Sonra dünyaya bir göz atmak istedim. Ve neredeyse bayılacaktım. Bulutlar yok olmuştu. Kıtalar parçalanmıştı. Dünya neredeyse sadece ada kıtalarından oluşan bir yer haline gelmişti. Kendimi bir noktaya oturmuş buldum. Şimdi ne yapacağım? Dedim. Cevap yoktu. Ve bu sadece başlangıçtı.